Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca verilen çevresel etki değerlendirmesi olumlu kararının iptali için üçüncü iptal davamızı açıyoruz.
Saros Körfezi'ne kurulmak istenen F S R U limanına karşı yaklaşık iki yıldan bu yana mücadelesini sürdüren Saros Gönüllüleri, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın verdiği ÇED olumlu kararının iptali için Edirne İdare Mahkemesi'nde dava açtı. Saros Dayanışma Gönüllüleri Komisyonu ve Trakya Platformu Sözcüsü Avukat Bülent Kaçar, Saros Gönüllüleri ile birlikte Edirne Adliye Sarayı önünde basın açıklaması yaptı. Avukat Kaçar, Trakya'nın ve tüm Saros Körfezi'ne zarar verecek Saros F S R U Gemi İskelesi projesine karşı üçüncü iptal davasını açtıklarını belirtti.
Edirne İdare Mahkemesi nihai ÇED raporundaki on dört önemli hukuksuzluğu ve ÇED yönetmeliğine aykırılığı hüküm altına almıştır. Mahkeme iptal kararına dayanak olan on bilirkişinin hazırladığı raporda ise doksan civarında bilime ve ÇED yönetmeliğine aykırılık ayrıntılı ve gerekçeli olarak tespit edilmiştir. Bu projede doksan ayrı hukuksuzluk, bilime aykırılık, yönetmeliğe aykırılık varken Çevre ve Orman Bakanlığı'nın iki bin dokuz Taksim yedi sayılı genelgesi bu projede uygulanamaz. Bu genelgeye sığınılarak ÇED süreci sonlandırılamaz. Çünkü ortada bir veya birkaç ayrılık değil, doksan civarında bilime, hukuka ve ÇED yönetmeliğine aykırılık vardır. Mevzuata tamamen aykırı olan Trakya'nın ve Saros Körfezi'nin sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına zarar verecek, Körfez'de doğal yaşamı ortadan kaldıracak bu projeye ait nihai ÇED raporu ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca verilen çevresel etki değerlendirmesi olumlu kararının iptali için üçüncü iptal davamızı açıyoruz. Mahkeme kararına, bilirkişi raporuna ve hatta sığınılan iki bin dokuz yedi sayılı bakanlık genelgesine aykırı olarak başlatılan ÇED olumlu kararı verilen Saros F S R U gemi iskelesi ve karaboru hattı projesinin yürütmesinin yargı tarafından durdurularak iptal edileceğine inanıyoruz.
Avukat Kaçar, ÇED raporunun Saros Körfezi Özel Çevre Koruma Bölgesi Yönetim Planı'na aykırı olduğunu, koruma altındaki bu tür bölgelerle ticari yatırım yapılamayacağını belirterek Saros Körfezi, BOTAŞ şirketinin doğalgaz dış alım ve dış satım taahhütlerinin yerine getirilmesinde istasyon göreviyle kurban edilemez dedi.
Bilime ve hukuka aykırı bu projeye karşı Saros gönüllülerinin dayanışması ve mücadelesi proje iptal edilene kadar devam edecek. Bilimsel, hukuksal ve toplumsal olarak da mücadelemize devam edeceğiz.